Bir şirketin başarısı nedir? Sadece bilançosundaki kar rakamları mı, yoksa bazen çok daha fazlası mı? Mesela bir ülkenin küresel teknoloji arenasındaki en stratejik hamlesi olabilir mi? İşte bugün Türkiye'nin teknoloji devi Aselsan'a tam da bu gözle bakacağız. Bir şampiyonun stratejisini anlamaya çalışacağız. Aselsan'ı anlamak için bence en iyi yol onu bir satranç tahtasındaki vezir gibi düşünmek. Biliyorsunuz en güçlü taş her yöne hareket edebilir, her adımı önceden hesaplanmıştır ve her hamlesiyle oyunun bütün seyrini değiştirebilir. İşte ASELSAN da sadece bir şirket değil, küresel dengelerde rol oynayan, hamleler yapan bir güç. İşte her şeyin başladığı yer. Temel motivasyon bu cümle aslında. Adeta şirketin D N A'sına kodlanmış olan misyonu en başından beri hem çok basit hem de çok güçlü, ülkenin teknolojik bağımsızlığını sağlamak ve ulusal bir amaca hizmet etmek. Peki bu dev yapının arkasında kim var? Gelin Aselsan'ın kimliğine ve temel yapısına biraz daha yakından bakalım. En temel tanımıyla ASELSAN, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin teknoloji ihtiyaçlarını karşılamak için kurulmuş bir merkez. Ama dürüst olalım, bu tanım bugün artık çok eksik kalıyor. Çünkü olay askeri sistemlerin çok ötesine geçmiş durumda. Bindiğimiz metrolardan hastanelerdeki tıbbi cihazlara, rüzgar türbinlerinden haberleşme uydularına kadar hayatımızın o kadar çok alanında ASELSAN teknolojisi var ki. Peki bu devin sahibi kim? İşte burası gerçekten ilginç bir yapıya sahip. Şirketin neredeyse dörtte üçü Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'na ait. Geri kalan kısmı ise Borsa İstanbul'da. Yani aslında hepimizin. Bu hibrit yapı ne anlama geliyor biliyor musunuz? Şirketin bir ayağı sağlam bir şekilde milli misyonuna basarken diğer ayağı da küresel piyasalarda rekabet ediyor, ticari hedeflerinin peşinden koşuyor. Tamam, Türkiye'deki yerini anladık. Peki bu ulusal şampiyon dünyaya nasıl açıldı? Sınırları nasıl aştı da küresel bir oyuncuya dönüştü? Hadi şimdi o kısma bakalım. Biliyorsunuz her büyük hikaye evde başlar. Aselsan'ınki de öyle. Şu gördüğünüz harita bir şirketin ofislerini değil, adeta Türkiye'ye yayılmış bir teknoloji sinir ağını gösteriyor. Beyin Ankara'da ama kollar Sivas'taki optik tesislere, Konya'daki savunma sistemlerine, İstanbul'daki finans merkezine kadar uzanıyor. İşte bu ağ gücün asıl kaynağı. Ve bu yerel güç bir anda küresel bir etkiye dönüşüyor. İşte bu harita bize şunu söylüyor, ASELSAN artık sadece Türkiye'den ürün satan bir firma değil. Azerbaycan'da, Katar'da, hatta Güney Afrika'da ofisler açan, yerel ortaklıklar kuran, yani o coğrafyalarda kök salan global bir oyuncu. Bu küresel ayak izi haritada bir noktadan ibaret değil. Listeye bir bakın. Azerbaycan ve Kazakistan gibi kardeş coğrafyalar var. Ama öte yandan Polonya ve Ukrayna gibi stratejik Avrupa pazarları da var. Körfez'de Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri, Şili üzerinden Latin Amerika'ya, Güney Afrika'ya kadar uzanan kalıcı bir varlıktan söz ediyoruz. Bu sadece ürün satmak değil, o bölgelerin bir parçası olmak demek.
Peki, tamam. Bu kadar büyük bir küresel yapı, bu kadar iddialı bir misyon. Kasa ne diyor? Yani finansal olarak ne anlama geliyor bütün bunlar? Gelin rakamlara bakalım. Evet, şimdi en can alıcı soruya geldik. Bu kadar büyük bir operasyonun finansal performansı nasıl? Hadi gelin motorun kaputunu bir açalım ve rakamların bize ne anlattığına bakalım. Ve ilk rakam gerçekten çok çarpıcı: doksan virgül dokuz milyar Türk lirası. Ve bu tüm bir yılın cirosu değil ha, sadece ilk dokuz ayda elde edilen gelir. Bu devasa rakam bize tek bir şey söylüyor. Aselsan'ın ürettiği teknolojiye hem yurt içinde hem yurt dışında muazzam bir talep var. Ama bilirsiniz, yüksek ciro yapmak bir şey, kâr etmek başka bir şey. Önemli olan günün sonunda kasada ne kaldığıdır. İşte ASELSAN o devasa cirodan on bir virgül altı milyar lira net kâr elde etmeyi başarmış. Yani bu ne demek? Şirket sadece büyük işler yapmıyor, aynı zamanda bunu verimli ve karlı bir şekilde yapıyor. Ve şimdi bence en kritik rakama geldik: on sekiz milyar dolar. Bakın, bu şirketin bugünkü değeri değil, geleceği. Yani halihazırda imzalanmış, teslim edilmeyi bekleyen siparişlerin toplamı bu. Bunun anlamı çok net. Aselsan'ın fabrikaları önümüzdeki birkaç yıl boyunca durmadan çalışacak, mühendisleri harıl harıl yeni projeler üretecek. Bu istikrarın ve öngörülebilirliğin ta kendisi. Peki bu paranın ne kadarı nereden geliyor? Baktığımızda gelirin aslan payının yaklaşık yüzde doksanının hala Türkiye pazarından geldiğini görüyoruz. Ama o küçük gibi görünen yüzde dokuz nokta dörtlük ihracat payı var ya, işte o stratejik olarak çok önemli. Çünkü bu oran şirketin küresel rekabet gücünü ve gelecekteki asıl büyüme potansiyelini gösteriyor. Bir teknoloji devini büyük yapan şey sadece bugünkü rakamları değil, yarına nasıl hazırlandığı, geleceğe yönelik stratejisi ve belirsizlikleri nasıl yönettiğidir. Peki ASELSAN bu konuda ne yapıyor? Aselsan'ın geleceğe dönük yol haritası oldukça net, beş temel sütun üzerine kurulu. Birincisi, o on sekiz milyar dolarlık sipariş tutarını daha da büyütmek. İkincisi, ihracatla yeni pazarlara açılmak. Üçüncüsü, stratejik şirket satın almalarıyla daha da güçlenmek. Dördüncüsü, sadece savunmaya bağımlı kalmayıp ulaşım, enerji, sağlık gibi sivil alanlarda da büyümek. Ve belki de en önemlisi, beşinci madde, Ar Ge'ye yani geleceğe sürekli yatırım yapmak. Tabii ki bu kadar büyük bir gemiyi yüzdürmenin riskleri de büyük olur. ASELSAN bu konuyu da şansa bırakmıyor. Karşılarına çıkabilecek her türlü tehdidi, her türlü riski bu dört ana başlık altında toplayıp proaktif bir şekilde yönetiyorlar. Bu süreç kulağa karmaşık gelebilir ama aslında dört basit adımdan oluşuyor. Önce ne ters gidebilir diye potansiyel tehlikeleri belirliyorlar. Sonra bu tehlikenin ne kadar olası ve ne kadar yıkıcı olabileceğini ölçüyorlar. Üçüncü adımda en doğru tepkiyi planlayıp harekete geçiyorlar ve son olarak da gözlerini asla o riskin üzerinden ayırmıyorlar. İşte bu sistematik yaklaşım Aselsan'ı her türlü beklenmedik şoka karşı bir zırh gibi koruyor.
Ve işte geleceğin asıl teminatı. Bir teknoloji şirketinin en değerli varlığı nedir? Tabii ki beyin gücü. ASELSAN, dokuz binden fazla çalışanını sadece ve sadece araştırma ve geliştirmeye ayırmış durumda. Düşünsenize, dokuz binden fazla insan. Bu, şirketin sadece mevcut teknolojileri kullanmadığını, geleceğin teknolojilerinde bizzat yarattığını gösteriyor. Peki tüm bu verileri, stratejileri, rakamları ve yapıları bir araya getirdiğimizde ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? Büyük resim bize ne söylüyor? Aselsan'ın yolculuğunu bu basit karşılaştırmayla özetleyebiliriz aslında. Dün sadece Türkiye'nin ihtiyaçlarını karşılamak için kurulmuş bir ulusal savunmacıydı. Bugünse dünyaya yüksek teknoloji satan küresel bir rakip. Dün yalnızca Türk ordusunun bir tedarikçiyken, bugün enerjiden sağlığa kadar birçok farklı alanda faaliyet gösteren bir teknoloji devine dönüştü. Ve son sözü şirketin kendi pusulasına, yani vizyonuna bırakalım. Hedef sadece daha büyük olmak ya da daha fazla kar etmek değil. Asıl amaç, küresel pazarda rekabet gücüyle tercih edilen, güvenilirliğiyle saygı duyulan ve insana, çevreye karşı sorumlu bir teknoloji devi olarak kalıcı olmak. Bütün bu anlattıklarımız bizi en sonunda çok temel bir soruyla baş başa bırakıyor. ASELSAN gibi ulusal teknoloji şampiyonları küresel sahnede güçlendikçe attıkları adımlar ne zaman bir şirket kararı olmaktan çıkıp bir dış politika hamlesine dönüşür? İşte o aradaki ince çizgi her geçen gün daha da belirsizleşiyor.